Okulda mıyız bak yine? Canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim. Cıbıldak kafamı düşle. Çantamın haline bak. Yüzünde bir küçük Emrah. Hocanın tipine bak. Jöle sürmüş orangutan. İrem Hoca fıtırı. Parmağı da kapıda. Tutum yolumu düşün.
Çocuklar, bugünkü dersimiz hayat bilgisi. Anne.
Ha gelme dedi.
Efendim merhabalar 2024 yaz aktivitesi için.
Ya bir kes, ben hocam ben gitmek istemiyorum yaz kampına ya.
Oğlum ne güzel işte, temiz hava alıp ormanın sakinliğinin tadını çıkaracaksın. Daha ne istiyorsun?
Biz de kampa gitmek zorundaymışız.
Ben ormana falan gidemem. Orada bir sürü börtü böcek vardır.
Yaşasın, yine kuzenimi çağırıp macera yaşayabiliriz. Allah salmadım ya. Bir tarafından atıyor.
Demiş benim izcilerim.
İzcileriniz hazır sayın oymak başı.
Sanki bir tane ayakçı başı yetmiyor da üç katladılar yeminle ki.
Bunlar cidden bir şey yapamaz.
Ne düzgün konuş. Yoksa senin işini ben halledeyim.
Arkadaşlar bulaşanı döverim ulan.
Bu elimdeki kağıtta bu kampta ne yapacağınızın listesi yazıyor. Alın bunu okuyun. Ver şu listeyi. Ver ver ver. Kesin en kötüsüne bize koydun değil mi? Bir dakika lan. O hangi hayvan be ya? Bir bakalım bakalım.
Küçüksün seni yerim yer.
He yersin aynı.
Ay nereye baksam böcek var sanki.
Abartmayın hocam, orman yani, hazırlıklı olmak lazım.
Bu ne biçim elma ağacıdır lan? Elmaların rengi turkuaz. Bir dakika. Bir dakika. Koşkanaz temme. Yeni bir meyve buldum. Çabuk buraya gelin. Bizi özlediniz mi? Ne? Aha sonunda geldin. Yemek getirdim. Evet getirdim getirdim.
Tamam al sana.
Ver lan şu elmayı. Elmayı.
Evet ya, ben ilk defa mavi renkli meyve görüyorum. Bence bu yenmez.
Bu sen millete niye karışıyorsun Allah Allah. Ver şu elmayı ben yerim. Bu gördüğünüz beyin Koşkonas'ın normal çalışan bir beyni.
Abi şimdi 13 tane meybuzum var. Biri 3 tanesini istedi. Kaç tane kaldı?
Koşuyoruz, iyi misin? Aa! Ulan ne yapıyorsun? Geliyor.
Sırtım.
Bu iş böyle bitmeyecek. Çabuk beni almam lazım. Sikule çe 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 çe. Sikule çe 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 çe. İşte şimdi. Bunun tadına bakın İngilizce'deki oyunlar.
O ne lan? Teşekkür ederim DSAB.
Hop kardeş, nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin ha, hayrına like at. Ne? Attın mı? Allah razı olsun be ya.